Garbarius'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Bugün Hopcraft'ta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ben çok uğraştıktan sonra sonunda buraya çıkabildim. Burada bir tane chest var. Şimdi bakalım. Iron Sword. Aa, güzel. O Godric Gryffindor'un kılıcını yapmış herifler. Güzel olmuş ya. Tamam. Bunu kullanmamız gerekmeyecek büyük ihtimalle ama dursun. Hatıra. Başka da bir chest falan yok galiba. Şöyle atlayalım. Tamam.
Ya abi çok pis bir insansın ya. Hakikaten çok pis bir insansın. İnsanın bir ihtiyaçtır. İnsanın ihtiyaçsa. <laughs> Abi başka şeyler de insan ihtiyaç. O zaman onları da videoda yap. <laughs>